Zorlu mücadelede bugün kazanan Yetiş Sehpa takım oldu. Playoff sürecinde bir galibiyet daha imza attı. Emin adımlarla yoluna ilerliyor. Kaptan Erol Şahin yanımızda. Kaptanın muhteşem mücadele. Güzel galibiyet 8-6 gibi. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi namağlup ünvanımızı sürdürdük. Zor oldu. Bayağı geriden geldik. Tatlı sertlik şeyler oldu ama
Futbol için oldu.
yani istediğimiz skoru elde ettik. Olması gerekendi. Çok hani bu sefer sert oynamama elimizden geldi. Normalde sert oynuyoruz bu oyunu. Elimizden geldikçe normal oynamaya çalıştık ki oynadık, becerdik. Bu sefer oynamadıkça üstümüze geldiler. Ya Allah işte buradan da Rafa abimize saygılar. Bir kere de onun izlemesini izliyoruz bu maçları. Hep bize söylüyor çok sert oynuyoruz, çok sert oynuyoruz. Onu da izlemesini istiyoruz. Amacımıza ulaştık. Buradan da sponsorumuz Mikail Yetiş, İsmail Başçı'ya çok teşekkür ederiz bize verdiği desteklerden dolayı. İşte çok geç başladık bu playoff'a biz. Bayağı geç başladık ama namağluple belli bir yerlere geldik. Amacımız biraz daha sık maç yapıp 7. sıraya yerleşmek ki hesaplarımıza 14-12.
Altın kupayı oynuyorsunuz yani.
Sıradayız. Şeyimiz iyi. Gümüşü garantiledik ama hedefimiz 7. Biraz daha fazla maç yapıp. Bu. Teşekkür ederim iki takıma da.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Mahmut'a dönüyoruz.
Çok iyi bir maç oldu. Çok iyi bir maç oldu. Mücadeleydi. Biz daha iyi oynadık. Oynadığımızı düşünüyorum. Kazandık. Namağlup devam ediyoruz. Rakiplerimizin bizi yenemediği için direkt sertlik yaptıklarını söylüyorlar.
Tamam.
Ona yani Rafa abi özellikle bir maçımıza davet ediyoruz. Lütfen gelsin, izlesin bir maçımızı.
Bravo, bravo Mahmut. Bravo Mahmut.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Rakiplere başarılar.
Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
Sağ olsun.
Sağ olun.